Kendi halinde yatırımcı Hedef Para ile sonuna kadar soluksuz izleyebileceğiniz faiz mi, ev mi, dolar mı videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada video sonunda bir çekilişimiz var. Ona da katılmayı unutmayın. Hatırlatınca daha çok beğeniliyor. Videoyu beğenirsen sevinirim. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, kendi fikirlerimdir. Kendi halinde bir yatırımcıyım ben. Şimdi bu video şununla ilgili olacak. İster faiz hassasiyetiniz olsun, isterse olmasın. Bu video sonucu her türlü evin faizin daha üstünde bir katkıda bulunarak para kazandırdığını görmüş olacaksınız. Bu sonucu çıkaracağı için faiz hassasiyeti olanlar da izleyebilirler. Bu videoda paranızı faize koymak yerine neden ev almanın daha karlı olacağını şimdi anlatacağım. Öncelikle yapılan hataları söyleyeceğim. Ardından Excel üzerinden rakamsal olarak örnekleri vereceğim. Yaşadığım bizzat örnekleri vereceğim. Artı faiz mi ev mi sorusuyla ilgili finansal okuryazarlığı az olan kişilerin yaptığı hatalardan bahsedeceğim. Şimdi hem bu hatalarla başlatıp hem de içeriğimizden bahsetmiş olalım. Şimdi ilk olarak şu arkadaşlar. 1. Paradan gelecek faiz kiranın üstündedir algısı yapılan en büyük hata. Ben aynı zamanda finansal böyle eğitimler veriyorum özel gruplara veya birebir şeklinde. Onlarda da aynı şey oluyor. Hocam işte 4000 lira kira geliyor ama ben faizden 12.000 lira alıyorum diyorlar. Onunla ilgili şimdi size neden bazı şeylerin çok yanlış olduğunu aktaracağım. Şimdi arkadaşlar 2020 Kasım örneğini grafikten görebilirsiniz. 2+1 bir balkonlu ara kat 7 yaşından küçük bir ev. Bu benim yatırımlarımdan biri. Ben aynı zamanda eski kafa gibi bu portföy gelirlerimi, yani Bitcoin'dir, borsadır, oradan aldığım şeyleri arsa, dükkana, gayrimenkul dağıtan biriyim. Bu benim bizzat yatırımlarımın sadece birinin örneği. 300 bin liraya 2020 Kasım'ında almıştım ben bu evi. O zaman kira 1100 TL'ydi. O günkü mevduat faizi arkadaşlar %12 ile 14 arasındaydı. Bankalar işte kimisi 12, kimisi 13, kimi 14 veriyor. Benim hesabımda genelde %13 üzerine burada yaptım. Bunu olduğunda yıllık getirisi bu evin, yani 300 bin liraya ev almak yerine ben ki peşin almadım, orası da ayrı, hep kredi alırım evler ama peşin almış olsam bile bu hesabı yapıyorum. 39 bin lira yıllık getirisi vardı ve aylık 3250 lira para getirecekti. Şimdi o zaman bana diyorlar ki sen 1100 liraya evi kiraladın ama ben 3250 liraya verdim. Tamam, okey. Şimdi bu planda en son sonucunu çıkaracağım ama bu sene enflasyon o sene %20 ile %38 arası. Niye 20 ile 38 diyorum? Çünkü TÜİK biliyorsunuz TÜFE vesaire düşük açıklanabiliyor. Karar sizin tabii ki. %21 iken aracı kurumlar vesaire %38-40 civarı açıklayanlar olmuş. 21-38 arası varsayarak ben bu hesabımı yaptım. Şimdi biz bu parayı 3 yıl boyunca Kira geliri biliyorsunuz, evde kira geliri alırsınız, harcar veya başka yere kredi ödersiniz veya harcarsınız veya alır başka şeylere yatırım yaparsınız. Ama varsayalım ki bu arkadaş bu parasını mevduat faizine koyup ardından gelen hiçbir parayı kira gibi almayıp o gelen parayı da faize koyup bunun üzerine koyarak ekleyerek gitseydi. O zaman parası arkadaşlar bakın yaklaşık mevduat faizleri yıllık. Bu arada bu rakamları ben yani yaklaşık verilere bakarak yazdım ama tutup burası 15.82 olabilir. Mesela bu sene 2023 yılında şu anda ortalama %20, bakın daha düşük aslında. Ama mesela bu geçen ay kur korumalı olduğunda bugün 2023 7 Ağustos, hani sonradan bu videoyu izleyenler için söylüyorum. Kur korumalı zamanında %40 mevduat verirken şu anda %28'lere düştü. %30, yani ortalama %30 olacakmış gibi ki bakın daha ortalama düşük ama ben daha yüksekmiş gibi yazıyorum. Faize kıyak yapıyorum. Ona rağmen sonucu göreceksiniz. 3 yıl boyunca faiz üstüne koysaydık, hiç harcamasaydık, İlk yıl %16, ardından %17, ardından %30 gelseydi 529.308 TL bugün sizin banka hesabınızda para olacaktı. Dolara geçeceğim şimdilik bu veriyi. Ev örneğine geleceğim. Şimdi yıl 2023'e geldiğimizde bu ev şu anda arkadaşlar 2.3 milyon Türk lirası. Yani şu anda 529 bin lira mevduat faizinde paranız olmuş olsaydı benim bu o zaman almış olduğum evin dörtte birini dahi alamıyordunuz. Şimdi bununla ilgili bir de doları araya ekleyelim. Faiz mi dolar mı diyorlar. Bu arada faiz mi altın mı videosunu bekleyenler var. Onu da ayrıca çekeceğim ama tamamen ayrı bir video olacak. Onun da altın bazlı, ons bazlı grafiğini anlatacağım. Onun için de kanala abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim butonuna basarsanız ben her video yüklediğimde sağ üstte hedef para video yükledi şeklinde bildirim gelir. Gelelim devamına. Şimdi dolar alsaydık o günkü kur arkadaşlar 7.94 liraydı. Yani ben o gün 300 bin liraya dediğim gibi peşin almadım ama peşin almış olsam bile 37.783 dolar alabiliyormuşum o günün parasıyla. Ve 3 sene dolar faizinde dursaydı bir yıllık döviz mevduat faizine verdiğimizde %2 civarı veriliyor. Bunu kripto para piyasasında Tether'le falan daha yükseltebilirsiniz ama oralara girmiyorum. Çünkü genelde böyle faizci, dolarcı olan insanlar çok kripto ile ilgili şeyleri sevmiyorlar. Oralarda daha büyük getiri imkanı var bunlardan ama oralara girmeyeceğim. 3 sene dolar faizinde dursaydı bugün 37.783 doları 39.310 dolar olacaktı. Bugünkü dolar kuru siz bu videoyu izlediğinizde 27 TL. Siz izlerken kim bilir artık kaç olmuştur. 27 TL ile çarptığımızda 1 milyon 61 bin lira olacaktı. Yani bu dediğim yatırımın olduğu gün mevduat faizine para koymak yerine dolar alan ve dolarına hiç dokunmadan bugüne gelen bir insan 1 milyon 61 bin TL parası olacaktı. Ama ev alan kişi 2.3 milyon lira para yaptı. Şimdi bununla ilgili şöyle bir hata var. Bu senin gördüğün zaman işte ütopik zamanlar, böyle bir durum milyonda bir olur. Bunu biz de bilemiyorduk. Evet, haklısınız ama şöyle haksızsınız. Şimdi baktığınızda siz böyle bir şeyin şans olduğunu düşünürken ben enflasyon faiz oranına bakıyorum. Neden? Ülkede mevcut enflasyon, bakın o evi aldığım zaman %21 ile 38 arasındayken %12 ve 14 faize gitmeme nedenim nedir? Çünkü faiz enflasyondan çok daha uzak noktada, çok daha küçük. O zaman faize gitmek tamamen bir saçmalık oluyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi aynı durumda bugünkü verilere gelelim. Bakın bugün geçen perşembe açıklanan veriye göre %45 ile %120 arası açıklandı enflasyon. Biri ENAG'ın verisi, biri TÜİK'in verisi. Arada bir kurum daha vardı, adını unuttum. Onunla birlikte %45-20. Şimdi yine aynı veri durumunda, yine aynı durumda, yine aynı fikrim. %45 ve 120 arası enflasyonun olduğu bir ortamda mevduat faizine yıllık %30 para veriliyorsa ben yine faize burada durmam. Ben genelde zaten faize hiçbir zaman durmuyorum ama dövizde durmuyorum da. Çünkü döviz de uzun vade arkadaşlar enflasyonik bir paradır. Çünkü basılır. Dövizi de bir yatırım aracı zannetmeyin. Uzun vade tutulan döviz enayiliktir. Bunu hep anlatıyorum. Dövizi bir takım kripto veya Amerikan borsaları veya Borsa İstanbul gibi portföylerde ortalama düşürmek için kullanırsınız. Oraya ayrıca geleceğim. Yahudilerin 1-1-1 kuralı ile ilgili de bir video çekeceğim. Ama özetle burada anlatmak istediğim şey, dövizi uzun vade tutmanız enflasyondan sizi yine korumuyor. Çünkü benim bundan 12 sene önce babaannem vefat ettiğinde sattığımız ev o günün parasıyla 20 bin dolardı. Bugün 100 bin dolar arkadaşlar. Çünkü dolar da yıllık olarak %5 ile 10 arası enflasyondan erime yaşıyor. Oraların detayına başka videoda gireriz. Şimdi böyle baktığımızda yine aynı sonuca geliyoruz. Ev alan kazanıyor. Şimdi hep birlikte bir shortsum var. Bu videoyu size açacağım. Önce bu videoyu izleyeceğiz birlikte. Ardından buradaki yorumlara göre de değerlendireceğim. İzliyoruz.
3,5 milyon TL param var. Bununla gidip ev, altın, bitcoin vesaire alacağıma gider faize koyarım. Her ay faiz gelir, onu yerim. Bu yanlış arkadaşlar, çok yanlış. ENAG'ın verilerine göre enflasyon %181 şu anda. Daha yüksek olduğunu ben düşünenlerdenim.
Bu videoyu çektiğimde.
Ama bu %180 doğru olduğunu varsayarak konuşuyorum. Bugün koyacağınız 1,5 milyon TL'nin faizi her ay 15.000 TL olacak. Ancak bu 1,5 milyon lira her sene değer kaybedecek ve yaklaşık 5 sene sonra bugünün parasıyla şekilde gördüğünüz kadar değer kaybetmiş olacak. Bugünkü değerlemesine göre oranladım. Ve o zaman bırakın ev almayı, bir adet yüksek performanslı bile bilgisayar alamayacaksınız. Bu tarz para videolarıyla ilgileniyorsan Hedef Para kanalını takip etmeyi unutma. Soracağım bir şey olursa da yorum olarak bırakmayı hiç çekinme.
Evet, videomuzu izledik. Şimdi videoyu izleyen arkadaşlar şu yorumlarla geliyorlar hemen.
Ya işte sen bu örneği yaptığında 15.000 TL faiz veriyordu. Sen ne saçmalıyorsun? Bugün bankayla görüştüm 45.000 lira diye. Buradaki mantığı yine kaçırıyorlar. Anlık olarak faizlerin artması bu konudaki sonucu değiştirmiyor arkadaşlar. Bunun da örneğini anlatayım. Şimdi bu arkadaşların yaptığı en büyük hata aslında enflasyon oranını yine görmedikleri için. Örnek veriyorum, yine aynı durumdan gelelim. Şimdi bu 529.308 TL paranız vardı. Bu tercihi yaptınız, doğru mu? 3 sene böyle faize koyduğunuz zaman faizin de düşmediğini varsayarak her yıl %30'dan yine 3 sene koyduğunuzu varsayıyorum. Bugün 1.162 yani 1 milyon 162 bin lira paranız olmuş olacak. Bakın 3 yıl %30'da giderse bile. Şimdi 3 sene sonra evin aynı ivmesine göre gittiğinde 17.6 milyon lira olacak. Bu aldığım benim ev. Şimdi tabii ki bu oran bu şekilde artacak demiyorum. Belki o zaman ev 6 milyon olacak vesaire. Bunu geçtim. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki 529'da artık 2-300'ü karşılaştırma, gel buraya 2.3 milyon yaz. Bu sonuca göre aylık getirisi 57 bin lira. Senin işte kira şu anda hadi 8 bin lira. Hadi yeni birine versen dahi 10 bin TL anca getirir. Farazi konuşarak konuşuyorum. Şimdi diyorlar ki yine aynı şekilde ev 10.000 TL kira getirecek ama benim faizim 57.500 lira getirecek. Bak 6 katı neredeyse diye yanılan arkadaşlar var. Onlar da bu sonucu, bakın bu hikayeyi 3 sene sonra yapacağım 2026 videosunda aynı şu şekilde parası eriyip o zaman onların parası 2.3 milyondan %30 yıllık faiz alıp 5 milyon 53 bin TL olduğunda bu evin 15 milyon ya da 10 milyon olduğunda yine hazin sonu görecekler. O yüzden sonuç bir, faiz enflasyonun altında veya çok altındaysa çöptür. 2, ev, dükkan, arsa gibi varlıklar her zaman dolardan büyüktür. Bu örneğimiz için konuşuyorum. Artı dolar da faizin üstündedir. Yani siz faiz en uzak durmanız gereken şey. Ardından dolar almayı da mantıklı bulmayın. Kesinlikle paranızı varlıklara korkmadan yatırın arkadaşlar. Bununla ilgili bu vereceğim örneği size bakın 10-15 tane araba üzerinden bir videoda yapacağım. Faiz mi araba mı gibisinden. Hepsinde hiçbirinde sonuç değişmeyecektir. O yüzden genel olarak şunu bilin. Bu örneği sadece buradaki evim üzerinden vermiyorum. Ben Antalya'dayım. Antalya'da evler biraz daha Rusya-Ukrayna gerilimi sebebiyle daha fazla tabii ki değişti. Ama teknik manada baktığımızda bu diğer şehirlerdeki örnekler için, artı başka yerlerdeki yatırımlarım için, artı aldığım dükkan, aldığım tarla yani imarsız arsalar, bunların hepsinde bu örneği verebilirim. Artı aldığım arabalarda da bu örneği verebilirim. Yani sonuç hiçbirinde değişmeyecektir. Tabii ki 3 aşağı 5 yukarı bir dolu rakamlar değişecektir. O yüzden ötürü genel buradaki sonucu almanız çok önemli arkadaşlar. Birinci hata neydi? Paradan gelecek faiz kiranın üstündedir algısıydı. Bunu yok ettiğimize inanıyorum umarım.
İkincisi, evin amortisi çok fazla uzun ve ev fiyatı çok pahalı hatası. Bununla ilgili şöyle örnek vereceğim arkadaşlar. Bu aldığınız evi kredi gücünü kullandığınızda inanılmaz derecede güçleniyorsunuz. Örnek veriyorum. Bu evi kredili aldığım zaman, kredi tabii ki faiz oranları düşüktü. Şimdiki gibi vermeme durumları vesaire yoktu. Şu anda da ev alım için iyi zaman gibi bir yorum kesinlikle buradan çıkarmayın bunu. Ama şöyle örnek vereyim. Bu evi alırken 3700 lira ben kredi çektim ve şu anda bakın mevcut kirası olması gerekenden çok daha düşük olsa dahi şu anda daha 2 sene 2,5 sene olduğunda bu evin kirası bile krediyi ödemeye başlıyor. Yani yok krediyi şimdi deli gibi faize para vereceğiz, kredi çekeceğiz de işte 200 bin lira kredi çekip 350 ödeyeceksin, kafayı mı yedin diyenler vardı. Bunlar da şu anda ya ne kadar komik paraymış diyorlar. Çünkü sonuçları bazı insanlar erkenden görebilirken bazıları geç görebiliyorlar maalesef. Bununla ilgili insanları ayırt eden şey de zaten bu. O yüzden ötürü evin amortilerini evet her zaman hesaplamanız lazım ama Amerika'da veya Dubai'de yapacağınız bir ev yatırımının amortisiyle Türkiye'deki durumları kıyaslamayın. Peşin veriyor olsanız evet kıyaslayın ama kredili alma durumlarında bizde durumlar çok değişiyor. Amerika'daki bir evin kira artış bedeliyle Türkiye'deki durumlar çok değişebiliyor arkadaşlar. Burayı gözden kaçırmayın. 3. Enflasyonla faizi karşılaştırmama hatasını yapıyorlar. Az önce bunu dediğim gibi nedir? Mevcut enflasyonun çok altında bir faiz olması durumunda faize para hiçbir zaman konmaz ki bizim amacımız neydi? Gerçek para kazanmak için enflasyonun üstünde bir getiri elde etmek. Yani biz bugün atıyorum 800 bin lira olan bir bitcoin'i alıp 1.2 milyona sattık diyelim bundan 8 ay sonra. O günkü enflasyona göre bu paranın eder değeri nedir? Dövizi nedir? Döviz artı enflasyon nedir? Buna bakmak lazım. Yani ben 400 bin lira kazandım diyemem. Mevcut enflasyona göre bakıp bu enflasyonun ve döviz kuru artı döviz enflasyonunun üstünde bir para kazanırsanız o zaman portföy geliri elde etmiş olursunuz. Dördüncüyü söyledim. Bu az önceki videonun son kısmında burayı atlayacağım. Şimdi Shorts'a gelelim.
1,5
Shorts'taki yorumlara bakıp yorumlara cevaplayacağım. Şimdi burada bakın belirttim. Dedim ki oranlar sürekli değişebilir. Enflasyon faizin üstündeyse faize gidilmez. Bu mantığı anladığı sürece rakamların önemi yok. Bazı arkadaşlar için detaylı özetleyeyim dedim, özetledim. Ama bakın sırayla başlamış. Sezgin diye bir yaz. 1,5 milyonun faizi 15.000 TL. Dostum Bitcoin reklamını yapacağım diye hesabını mı unuttun? Evet, Bitcoin benim için çok önemli. Bana birçok konuda para kazandırdı ama Bitcoin'in ne olduğunu bilmeyen bir insan Bitcoin reklamı yapacağımı düşünmesi aynı bu yorumun komikliği düzeyinde olmuş diye söyleyeyim. Şimdi 1,5 milyonun faizi 15.000 TL mi? Az önce ne dedik? 15.000 TL videoda örnek, çünkü video zamanında şu anda bu 45.000 TL diyelim. Onu geçtim, daha ütopik örnek vereyim. Diyelim 100.000 TL onun faizi. Diyelim 150.000 TL. Sen onun mala yatırdığında enflasyon olarak 400 bin lira Artacak gibi bir enflasyon varsa sen yine bu 150 bin lirayı büyük para zannedersin. Bugünün parasıyla 8 bin lira olan asgari ücret belki 13 bin lira olacak asgari ücret. Belki 17 bin lira olacak. Belki 30 bin lira olacak. O zaman ne diyecek? Asgari ücret 30 bin lira olacak. 15 bin lira para geliyor. Şimdi böyle ukala ukala yazan tip. O zaman etin bir kilosunu 4 bin liraya alıp bu parayla 3 kilo et alabildiği zaman aklına gelmiş olacağım ama çok geç olacak. Çünkü büyük bir hamleyi kaçırmış olacak. Aynı tipteki yorumları geçiyorum. Şimdi kardeşim sen bu parayı bankaya yatırırsan gelen faizi yersen haklısın ama bu parayı unutursan 30-35 ayda bir çarpı yapar. Bu parayı sana kimse vermez. Şu anki faiz oranından bahsediyorum. Bakın yine aynı durum. Az önce verdiğim örneklerde neye dikkat ettiniz? Özellikle söylediğim bir şey vardı. Gelen para faize hiçbir zaman aylık olarak evime alıp harcamadım. Her gelen parayı 1 lirasına dokunmadan koyarsam bile bunun hatalı bir plan olduğunu görebilirsin. Sayısal değerleri çok fazla bizim insanımız kanarak bununla ilgili yorumlar yapıyor. Akbank şu anda %10 41 veriyor. Yani 1,5 milyon 50 bin lira yine de zararda mıyız demiş. Bu videoyu izlemiş olsaydın anlamış olacaktın. Bakalım burada demiş. Enflasyon %70 demişim. Aldığımız faiz %41. Tabii ki zarardasınız. %29 zarar. Olayın mantığı bu arkadaşlar. Şimdi gelelim en güzel yere, çekilişe. Öncelikle şunu söyleyeyim. Faiz mi araba mı? Veya faiz mi altın mı videosu da yakında gelecek. YouTube'a üye girişi yaptıktan sonra abone olup bildirimleri açarsan bildirim kısmından yeni videom geldiğinde haberdar olabilirsin. Video altına yorum yapanlardan bir takipçime belki maddi bir ederi yok ama manevi olarak şöyle göstereyim. Hedef para bardağımı ücretsiz kargoyla gönderiyorum. Bu çekiliş Simplifiers dediğimiz bir sistem var. O platform Simpliers platformu üzerinden yapılacak. Hem bu videonun açıklamasına sabit yorum olarak hem de Instagram hikayemden sonuçları duyuracağım. Herhangi bir sorun varsa yorum olarak belirtebilirsin. Görürsem cevaplamaya çalışırım. Bununla ilgili mevcut videoyu beğenirsen, kanalda takip edersen sevinirim. Kendine iyi bak. Hoşça kal.